Merhaba arkadaşlar, ben Bekir. Zengin Oyun'un yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün First Blood oynuyoruz. Tarayıcı. Evet. Ben yeni girdim oyuna. Sabahtan beri mikrofon ayarla, bunu ayarla, bunu ayarla. Adam o arada bizim basaya gelmiş zaten. Başarısız. Vay amına. Tövbe estağfurullah. Kardeş yürüsene. C S G O'da da böyle oluyor. C S G O çekmeyi diye düşünüyorum beyler zaten. Bu haritayı hiç bilmiyorum lan. Ne haritası ki bu amına koyayım? Kardeş. Lan dur lan dur. Ha, ha. Shift'i değil mi? Aynen. Biz C T'de alışmışız tabi. Oğlum bir şey oldu lan oyuna. Lan oğlum adam var geri zekalı. Ya amına kodum sala. Adam var ya. Hiç sağına soluna bakmıyor ki millet amına koyayım. Ya normalde bu kadar şey değilim, kötü değilim ama. Aha. Destek ver. Adamsın var ya. Adamın ham maddesisin kardeş. Ben senin yanında gideceğim. Abi C S G O gibi değil bak, şunların şeyi çok kötü. Oğlum lan çok kötü, baksana çok ağır. Bakalım. İki kez ölmüşüz. Evet. Aha, ateş geliyor. Şöyle eğilerek. Biri var mı dayı? Hep benim önüme düşer. Öyle şanssızım. Bir dahaki bunun bölümünü şey yapacağım beyler. Acılı. Acılı cezalı. Hadi abi başlayalım. Tamam birader sıkma ya. Biz iki sıktık diye Allah Allah. Oğlum C S G O mu çekseydim <laughs> amına koyayım. Rezil oluyorum lan.
Birader ben bu haritayı bilmiyorum. Oğlum Counter'daki bir haritada da o daha önceki son girdiğimiz yerden şey yaptım. Hatırladım ama hiç benzemiyor. Alakası bile yok. Aha. Amına koydum onu. Neredeler lan? Ben niye göremiyorum lan? Şuradalar yüksek ihtimalle. Gel lan gel. Amına koydum onu. Ananı sikeyim ya. Yardım da mi etmeyeceğiz abi? Millet ne kadar kötü oynuyor lan öyle. Kardeş siz bizim oğlanlara şekil yapmışsınız. Ebesin namı. Ama vurdum lan. Biri bana yardım etsin. Beyler. Yardım edin. Götü verenler, ben size yardım ederken öldüm lan. Hadi. Buraları keserim yüksek ihtimalle ya. Beyler ben buraları kestim görmediniz ama şu amına kodumun salağı kırk saat bir yere saklandı pustu. Götüne verdiğim ya. Deli oldum sabahtan beri. Ne yapacağımı şaşırdım ya. Çıkacaktım neredeyse. Oğlum var ya, yemin ediyorum mouse'u ebesin am gibi sağa çeviriyorum. Çok az gidiyor. Şuradan biri çıkacak. Daha yeni beni öldürdü. Aha orada orospu çocuğu. Çık lan. Abi burada biri var mı? Hadi. Ölmek istemiyorum. Ulan beni korkuttun geri zekalı. Oğlum ben niye çıkamıyorum? Aha lan oradalar. İbnenin evlatları.
Aha bomba verdiler. Atabiliyoruz mu bombayı? Atamıyoruz ama. Bu ne lan? Başka silah vermiyor mu? Götünüze tıkayım. Oğlum hala ikinciyim lan. Millet hiçbir bok öldürememiş ama. Ben hemen gideyim de koruyayım şunu. A. A'ya buradan gidiyoruz. Kur abi hemen. Sol fareye basılı tutunca da kuruyoruz. Kur abi. Aha silah verdiler. Gelin. Anam avradım olsun vururum. Gel. Aha. Tam dönerken vurdu ya. Aha. Ah, amına koydum onun. Ben patlattım. Ayık olun ha. Şş. Siz beni daha tanımadınız bak. Bomba verin. Amına koyacağım onları. Salla şuraya. Gel. Neredesin? Geri zekalı. Millet geldi. Neredesiniz? Şimdi sövmeyeyim de ne yapayım ben ya? İnsan bir yanıma sıkar. Bak kardeşim ben yukarıdayım der. İyi bari maç bitti lan. Allah Allah. Bir jack takıldı diyor. Ne yapayım amına? Neyse. Hadi beyler Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın ki ona göre yapayım. Ee, tamam dur kardeşim. Bir daha çekeceğim bu First Blood'ı. Ee, acılı, acı biberli olacak. Arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi lütfen unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Sizin sayenizde büyüyecek bu, bu kanal. Hadi Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum. Seviyorum değil, seviyorum. Öptüm.